Bir zamanlar mevsimlerin sessizce birbirine karıştığı, rüzgarın geçmişi fısıldadığı ve yaprakların bile düşündüğü bir ormanda tüm canlıların saygı duyduğu yaşlı bir baykuş yaşardı. Adı Horomir'di. Horomir'in diğer baykuşlardan farkı göğsünde duran küçük bir saatle doğmuş olmasıydı. Bu saat tik-tak etmezdi. Onun zamanı saniyeleri değil, kalplerdeki karar anlarını sayardı. Bir yavru tavşanın cesaret gösterip yuvasından ilk çıkışı, bir sincapın paylaşmayı öğrenişi, bir geyiğin affetmeyi seçtiği an. Hepsini Horomir'in göğsündeki saat bilir, çalar ve ormanın ritmini korurdu. Horomir bir karar vericiydi ama asla kimseye ne yapacağını söylemezdi. Saatini dinler, sonra sadece bir cümle kurardı. Kalbinin sesiyle aynı anda atanı seç. Hayvanlar bunu anlardı. Çünkü Horomir'in saatinden çıkan her tik, iç sesleriyle aynı yankılanırdı. Ama bir gün saat sustu. Ne tik, ne tak. Yalnızca sessizlik. Ve o andan sonra ormanda bir huzursuzluk başladı. Tüm canlılar kararsızlaştı. Kirpi yol ayrımında saatlerce bekledi. Ayı kış uykusuna yatamadı. Kuzgun uçup gitmek mi kalmak mı bilmiyordu. Hiç kimse ne zaman konuşacağını, ne zaman susacağını bilemez oldu. Horomir göğsünü dinledi. Saat yoktu. Sanki zaman küsmüştü ve o an kalbinde bir fısıltı duydu. Unutulmuş bir hayal. Zaman oraya saklandı. Horomir kanatlarını açtı. Gökyüzüne değil, bir çocuğun unutulmuş düşlerine uçtu. Horomir bir sabah sisli bir ovada gözlerini açtı. Ama burası orman değildi. Her şey soluktu. Ağaçlar kağıttandı. Yapraklar eskimiş defterlerden düşmüştü. Ve uzakta bir çocuk gözleri düşünceyle dolu yere diz çökmüş, çizdiği bir resmi buruşturmuştu. Bu çocuk Arin'di. Zamanında çok hayal kurmuştu. Kah astronot olmuş, kah konuşan ağaçlarla oynamış, kah kartondan saraylar inşa etmişti. Ama büyüdükçe hayallerle vakit kaybetme demişlerdi. O da inandı ve her inandığında bir hayalini katlayıp unutmuştu. Horomir ona yaklaştı. "Zaman neden durdu biliyor musun?" diye sordu. Arin başını kaldırdı. "Çünkü ben hayal kurmayı bıraktım," dedi usulca. Horomir gülümsedi. "Hayal kurmak zaman değildir. Ama zamanı değerli kılan şey odur." Ve göğsündeki saat tik tak yeniden atmaya başladı.
O andan sonra Arin her gün azıcık hayal kurdu. Bir dalga sesi düşündü. Sonra bir deniz. Bir kuş kanadı hayal etti. Sonra gökyüzünü. Ve saat her tik takta parladı.
Horomir yeniden ormana döndü ama saat eskisi gibi değildi. Artık sadece başkalarının kalbini değil, kendi kalbini de dinliyordu ve şöyle dedi: "Zaman hep ileri akar ama gerçek zaman hayal kurduğun anda başlar." Zamanın kalbi bazen bir saatte değil, bir resimde, bir oyunda ya da bir çocuk gülüşünde çalar. Horomir hala orada, bir yerlerde ve belki bir gün senin kalbinle aynı anda atan saat onun göğsünde yeniden çalar.